Fransız televizyon kanalı TF1 için hazırlanan Survivor programının Arjantin'deki çekimi sırasında iki helikopter çarpışarak düşmüş, 10 kişi de hayatını kaybetmişti. TF1 tepe yöneticisi Nonce Paolini üzüntüsünü dile getirerek bu programın artık devam etmeyeceğini belirtti.
C'est les circonstances.
Bu olmasını asla arzu etmeyeceğimiz bir durumdu.
Et évidemment, pour nous, c'est terrible.
Tabii ki bizler insanları mutlu etmeye çalışırken böyle bir dramla karşılaşmamız çok üzücü.
On a envie d'apporter du bonheur et là, en l'occurrence, on vit un drame. Voilà.
Gerçek hayattan esinlenerek yapılan reality show programına uluslararası madalyalar kazanmış Fransız sporcular katılmıştı. 2013 yılında yine Fransa'da Survivor'a benzer Koh-Lanta Tehlike programında yarışmacılardan birinin kalbinin durması üzerine suçlamalara ve medyadaki yansımalarına dayanamayan programın doktoru birkaç gün sonra intihar etmişti. 1990 yıllarında icat edilmesinden bu yana reality show programları farklı bir boyut kazandı. 2000'li yıllarda televizyon dünyasının vazgeçilmezleri arasına giren Big Brother programında yarışmacılar gizli kamera altına alınarak 3 ay boyunca kapalı bir ortamda yaşadı. Yarışmacıları takip etmek isteyen izleyiciler programda yaşananları internet üzerinden saniye saniye takip edebiliyor. Katılımcıların hayatları en ince detaylarına kadar mercek altına alınıyor. Röntgenciliğin had safhada yaşandığı bu programlar izleyicileri adeta ekrana kilitlerken reality show da hayatımızda büyük bir yer edinmeye başladı. Reality show programları milyonlarca meraklıyı cezbediyor. Bu programlar eğlendirmeyi amaçlasa da uzmanlar bu şovların gerçek hayata kötü yansıdığını ve kültürel tartışmaları da tetiklediğini belirtiyor.